Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gençler tyt son 10 yılın bütün derslerin soru dağılımının videosunun ikinci videosu gençler bu. İlk videoyu attım, onu izlediyseniz lütfen onu da izlemediyseniz lütfen onu izleyin gençler, çok ama çok önemli. Bu da ikinci video. Orada Türkçe, matematik ve geometri detaylıca anlattım arkadaşlarım. Onu tek video halinde yapmak istedim. Şimdi geriye kalan sosyal ve fen derslerini arkadaşlarım tek tek irdeleyeceğiz. Dostlar lütfen sizden bunu ciddi anlamda istiyorum. Hocanızı kırmayın. Kanala destek olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum gençler. Biraz hak etmediğimiz abone sayısında olduğumuzu düşünüyorum sanki. Bu konuda sizlerden destek bekliyorum dostlarım, tamam mı? Haydi gelin şimdi başlayalım. Gençler TYT fizikteki son 10 yılın soru dağılımına bir bakacak olursak. Gençler fizik bilimine girişte bir konu var fizikten. Gerçekten kolay bir konu. Çok zor bir konu değil. Sadece son 10 yılda 2019'da soru çıkmadı. Bir de 2012 yılında soru çıkmadı. Diğer yıl her sene bir tane soru geldi. Kolay bir konudur. Sözel job'da dinleyenler varsa lütfen fizik bilimine girişi çalışın gençler. Bir netiniz garanti olacaktır. Madde özellikle arkadaşlarım dağınık soru geliyor. Yani bir yıl geliyor, bir yıl gelmiyor, bir yıl geliyor, bir yıl gelmiyor gibi düşünebilirsiniz. 2019'da geldi. 2020 gelmedi. 2018'de gelmedi. 2017'de geldi. Onun öncesinde 16, 15, 14'te geldi. 13'te soru gelmedi. Yani şöyle baktığın zaman aslında bu sene soru gelme ihtimali yüksek olan yerlerden bir tanesi de madde ve özellikleri fizikten. Sıvıların kaldırma kuvveti arkadaşlarım sınavda her sene soru geliyor. Ama yine aynı o da madde özellikleri gibi arkadaşlarım bir geliyor bir gelmiyor bir gelmiyor şeklinde oluyor. Geçen sene soru geldi. 19'da soru gelmedi. 18, 17'de soru geldi. Belki bu sene soru yine gelebilir gençler ya da gelmeyebilir ama size bırakıyorum. Yerinizde olsam ben çalışırdım. Gençler basınçtan son 4 yıldan beri sınavda soru gelmiyor. Onun öncesinde her sene soru geliyordu. Basınç ne olur bilmiyorum ama gençler aklınızda bulunsun. Yani sıvıların kaldırma kuvvetini mi çalışalım, basınç mı çalışalım derseniz ben öncelikle sıvıların kaldırma kuvvetini çalışmanızı tavsiye ederim. Isı, sıcaklık ve genleşme arkadaşlarım sınavda her sene soru geliyor. Son 5 yıldan beri bir tane soru geliyor. Onun öncesinde arkadaşlarım 2-3'er tane soru geliyordu. Aklınızda bulunsun. Önemli bir konu. Her sene sınavda gelen bir konu. Yani sözelci tayfa, eşit ağırlıkçı tayfa. Fende net yapmak istiyorsanız fizik bilimine giriş, ısı ve sıcaklık bunları çalışabilirsiniz gençler. Çünkü niye? Bunlar garanti konular, gelen konular. Hani buraya bakmanızda fayda vardır. Gençler hareketten sınavda her sene soru geliyor. Sadece 2014 yılında soru gelmemiş. Diğer bütün yıllar sınavda soru gelmiş dostlarım. Dinamikten son 3 yıldan beri soru gelmiyor. Onun öncesinde arkadaşlar yani toplamda 10 yılda 4 tane soru gelmiş. Dinamik dediğim gibi sonuçtan beri soru gelmiyor. İş güç ve enerji arkadaşlarım aynı o da madde özellikleri gibi bir yıl geliyor bir yıl gelmiyor son 4 yıldan beri. Onun öncesinde her sene geliyordu. Geçen sene soru gelmedi. Bu sene sınavda soru gelebilir belki.
Arkadaşlar elektrostatikten son 3 yıldan beri soru gelmiyor. Yani son 10 yılda toplam zaten 5 tane soru çıkmış. Elektrik akımından fix her sene sınavda soru geliyor. Sadece arkadaşlarım 2018'de bir tane soru gelmedi. Diğer bütün yıllar sınavda soru geldi dostlarım. Optikten arkadaşlar biliyorsunuz fiziğin zaten fizik yapan konulardan bir tanesi optiktir. Her sene sınavda soru gelmiş dostlar. Manyetizmadan 2 yıldan beri soru gelmiyor. Onun her sene soru gelmiş. Dikkat, bu sene belki soru sorabilirler, bilmiyorum. Arkadaşlar dalgalardan geçen sene soru geldi. 2019, 2018, 2017'de soru gelmedi. Ondan önceki son 5 yılda yine soru gelmiş. Dalga arkadaşlarım bu sene belli olmaz. Yine soru gelebilir. Aklınızda bulunsun dostlarım. Kimyada arkadaşlarım, kimya bilimi diye bir konu var. Aynı fizik bilimine giriş olduğu gibi. Kolay bir konu gençler. 2020'de soru geldi. 2019'da soru gelmedi. Diğer yıllar her sene soru geldi dostlar, haberiniz olsun. Hatta yani 16, 15, 14, 13'te gibi 3'er 4'er tane soru gelmiş. Aklınızda bulunsun, önemli bir konu bence. Atomun yapısı arkadaşlarım sadece ama sadece 2018, 2016, 2015'te soru gelmedi. Diğer yıllar her sene sınavda soru gelmiş. Önemli bir konu kimyadan. Periyodik tablo arkadaşlarım aynı şekilde 2020'deki her sene soru gelmedi. 2014'te soru gelmemiş. Bir de 2012'de soru gelmemiş. Diğer yıllar her sene sınavda fix soru gelmiş dostlarım. Maddenin halleri her sene sınavda soru gelen konulardan bir tanesi bu. Kimyasal türler arası etkileşimler sınavda her sene soru geliyor. Kimyasal hesaplama arkadaşlarım dengesiz dağılım var. 2016'da soru gelmişti en son. Geçen sene soru geldi. 2020'de soru geldi. 18, 19, 17'de soru gelmedi. Bu sene soru gelmeyebilir bence. Kimyanın temel kanunu arkadaşlarım son 2'den beri soru gelmiyor. 18-17'de soru gelmiş. Ondan önce sadece arkadaşlarım 2012'den soru gelmiş. Diğer yıllarda soru gelmemiş. Bu sene sürpriz yapıp sorabilirler mi? Belki sorabilirler dostlar. Asit, baz ve tuz arkadaşlarım son 2'den beri soru geliyor. Ben bu sene soru geleceğini düşünüyorum gençler. Diğer yıllar soru gelmedi ama ben dediğim gibi bu sene soru oradan çıkacağını bir tane bekliyorum. Karışım arkadaşlarım önemli bir konu. Sadece 2018 yılında soru gelmedi. Diğer her yıl sınavda soru gelmiş. Karışımına da bakarsanız da faydasını görürsünüz dostlarım. Önemli bir konu yine o da. Kimya her yerde arkadaşlar sadece 2020'de soru gelmemiş ve 2011 yılında soru gelmemiş. Diğer yıllar sınavda her sene fix soru gelmiş. 2020'de gelmedi. Belki bu sene gençler oradan sizi zorlayabilirler. Yani soru gelme ihtimali yüksek diyebiliriz. Canlıların ortak özellikleri arkadaşlarım son 10 yılda 3 tane soru gelmiş. 2019, 2016 ve 2014 yılında soru gelmiş. Diğer yıllar soru gelmemiş. Geçen sene soru gelmedi. Aklınızda bulunsun. Canlıların temel bileşenleri arkadaşlarım her sene fix soru geliyor. Biyolojinin en önemli konularından bir tanesi zaten, bakmanızda fayda var. Hücre ve organeller arkadaşlarım son 10 yılda 2019-2018'de soru gelmemiş. 2014'te ve 2014'te soru gelmemiş. Diğer yıllar her sene soru gelmiş. 2020'de bir tane soru gelmiş dostlarım. Madde geçişleri son 2 yıldan beri soru gelmiyor. Bir de 2013 yılında soru gelmemiş ama diğerleri her sene gelmiş. Bu sene madde geçişlerinden soru gelebilir bence gençler.
Canlının sınıflandırılması son 10 yılda sadece 2013 ve 2011 yılında soru gelmemiş. Diğer yıllar her sene sınavda soru gelmiş dostlarım. Hücre bölünmeleri ve üreme geçen sene soru gelmedi. 2019-2018'de soru gelmiş. 2017'de gelmemiş. Bir de 2012 yılında gelmemiş. Diğer yıllar sınavda her sene hücre bölünmeleri ve üremeden soru gelmiş dostlar. Kalıtımdan son 10 yılda sadece 2018'de soru gelmemiş. Diğer yıllar hep 2-1 tane ya 2'ye 1 ya 2'ye 1 şeklinde soru gelmiş sürekli olarak. Ekosistem ve biyoloji, ekoloji diyeyim arkadaşlarım. Sınav derslerine soru geliyor. Sadece 2017 yılında soru gelmedi ama bu arkadaşlarım gelecek bir konu yine. Çünkü önemli bir konu. Ekosistem ve ekolojide biyolojide çalıştığınız konulardan bir tanesi. Arkadaşlar bitkiler biyolojisi 2020 ve 2019'da soru gelmedi. Ben bu sene sınavda soru bekliyorum dostlarım. Aklınızda bulunsun. Soru gelebilir gençler. Yani 6 tane soru dağılımınızdan kalıtımdan soru bekliyorum. Canlı sınıfından bir tane soru bekliyorum. Canlı temel bir tane soru bekliyorum. Ekolojiden soru gelebilir bu sene ve bitkiler biyolojisinden soru bu sene gelebilir diyorum dostlarım. Gençler tarihten sadece ama sadece her sene soru gelen konuları vereceğim. Çünkü arkadaşlar tarih çok fazla konu var. Hani bunun yerine arkadaşlarım tek tek incelemek yerine sınav dersine gelen konuları ben size anlatayım. Onları öncelik onlara verin. Zaten o konudan arkadaşlarım sınavda zaten 5 sorunun 3'ü 4'ü geliyor. Hani bu konulardan geliyor. Hani ondan dolayı gençler ben her sene çıkacak konuları ben size söyleyeyim. En azından rahat edersiniz. İlk Türk devletlerinden her sene sınavda soru geliyor. Türk İslam tarihi her sene sınavda soru geliyor. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti her sene sınavda soru gelmiş. Sadece 2019 yılında soru gelmemiş. Arkadaşlar Osmanlı kültürü ve medeniyetinden 2020'de soru gelmedi. 2019 yılında soru gelmiş. 2018'de gelmemiş. Diğerler soru gelmiş. Önemli bir konu, bu sene soru gelebilir. Çünkü geçen sene gelmedi. Tek yıllarda soruyorlar. Mondros İşgaller ve Cemiyetler arkadaşlarım son 6 yılda 1 yıl soru gelmez. Sadece o da 2019 yılında önemli bir konu. Ben de soru gelebilir yine. Kurtuluş Savaşı arkadaşlarım geçen sene soru geldi. 2019-2018'de soru gelmemişti. Önemli bir konu yine gelebilir belki. Atatürk İlke ve İnkılaplar arkadaşlarım geçen sene soru gelmedi. 2019'da bir tane geldi. 2018'de gelmedi. Diğer yıllar hep 2-3'ler tane soru gelmişti. Arkadaşlar bu sene gerçekten ama gerçekten bakın Atatürk İlke ve İnkılaplarından ben soru sınavda bekliyorum. Benden size demesi. Dış politika arkadaşlarım son 3 yıldan beri soru gelmiyor. Aklınızda bulunsun. Belki gelirse gelebilir. En azından bu konuya çalışırsanız da dediğim konuya çalışırsanız da rahatlamış olursunuz dostlarım. Şimdi gelelim coğrafyaya. Arkadaşlar coğrafyadan doğa ve insandan her sene sınavda soru geliyor. Ama geçen sene soru gelmemiş. 2020 yılında yani bir de 2016 yılında soru gelmemiş. Aklınızda bulunsun. Dünyanın şekli ve hareketleri arkadaşlarım sınavda son 5 yıldan beri soru gelmiyor. Yani şaşırıyorum ben de. Önemli bir konu.
Ama gelmiyor. Aynı şekilde arkadaşlarım coğrafi konumdan son 4 yıldan beri soru gelmiyor sınavda. Bilginiz olsun. Harita bilgisinden sınav derslerine soru geliyor. Sadece 2010 yılında soru gelmedi. Bir de 2015-2014 yılında soru gelmemiş. Atmosfer ve sıcaklık arkadaşlarım geçen sene soru geldi. Onun öncesinde 2014'ten beri soru gelmiyordu. Geçen sene buradan bir tane soru gelmiş. İklim bilgisi arkadaşlarım sürpriz oldu. Geçen sene soru gelmedi ama onun önce her sene soru geliyordu. Bu sene arkadaşlarım yine iklim bilgisinden soru gelip atmosfer ve sıcaktan soru gelmeyebilir. İç ve dış kuvvetli arkadaşlarım geçen sene soru geldi. 19 ve 18'de soru gelmemişti. Geri kalan bütün yıllarda soru gelmişti. Nüfus ve yerleşme arkadaşlarım fix zaten biliyorsunuz, 1-2 tane soru kesinlikle ama kesinlikle geliyor. Ekonomik faaliyetler arkadaşlarım son yıldan beri soru gelmiyor. Bölgeler geçen sene soru geldi. Dediğimiz gibi tutturmuştuk bunu biliyorsunuz. Son 2'den beri soru gelmemişti. Geri kalan bütün yıllar soru gelmiş dostlarım. Uluslararası ulaşım ve hatları dedik gençler. Son 4 yıldan beri sınavda soru gelmemiş. Doğal afetler arkadaşlarım geçen sene sürpriz oldu. Soru gelmedi ama ben bu sene kesinlikle doğal afetlerden soru bekliyorum dostlarım. Ben sizlere demesi. Gelelim felsefeye. Arkadaşlar bakın felsefede yapacağınız tek şey şu. Bilgi felsefesi, ahlak felsefesi, din felsefesi, bir de arkadaşlarım varlık felsefesi. Bu 4 tane felsefe konusundan haftada 100'er tane soru çözün. Gerçekten sınavda fullersiniz bakın. 5 soruda 5'te 5 yaparsınız gençler. Diğer konular çok fazla bir detaya girmenize gerek yok. Bu 4 konuya çalışın yeterlidir. Din kültürü sorularına bakarsak gençlerim, bilgi ve inançtan her sene sonuçtan beri soru geliyor. İbadetlerden sonra geçen sene soru gelmedi ama bu sene gelebilir bence. Ahlak ve değerlerden her sene soru geliyor. Hz. Muhammed'in hayatı arkadaşlarım biliyorsun fix soru gelen konu yine. Vahiy ve akıl arkadaşlarım geçen sene 2 tane geldi. 2019'da soru gelmemişti. 2018-2017'de soru gelmiş. 2016'da soru gelmemiş. İslam düşüncesinde yorumlar mezheplerden arkadaşlarım sadece 2017'de soru gelmiş. Son 5 yılda geri yılda hiç gelmemiş. Din, kültür ve medeniyet arkadaşlarım sadece 2016 yılında soru gelmiş. Diğer yıllar hiç sınavda soru gelmemiş dostlarım. Bu şekilde de fen ve sosyali bitirmiş olduk. Son 10 yılın soru dağılımı bu şekilde. Arkadaşlar biraz hızlı anlatmak istedim. Çünkü aynı arkadaşlar size not almanızı tavsiye ettiğim için. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.